BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Bugün sizlere toplamda elli bir dolarlık ödül kazanabileceğiniz ve aynı zamanda borsanın çıkacak olan tokeninden kazanabileceğiniz bir etkinlikten bahsedeceğim. PHEMEX borsasının daha öncesinde etkinliklerini paylaşmıştık. Dilerseniz videomuza geçelim ve bu etkinliği anlatmaya başlayalım. PHEMEX Türkiye'nin resmi sayfasında da paylaşılan bu etkinliğe siz de göz atabilirsiniz. Siz mintleyin biz verelim sloganıyla garantili toplamda iki yüz elli bin U S D T ödül havuzundan hak kazanabilirsiniz. Bu etkinlik on dört Eylül'e kadar sürecek dostlar. Ben sizlere bu etkinliği anlatacağım. Dilerseniz etkinliği anlatma aşamalarına geçiş yapalım. Dostlarım gördüğünüz üzere sen mintle biz verelim adı altında bir sloganla etkinlik başlattı PHEMEX borsası ve on dört Eylül'e kadar devam edecek bu etkinlik. Etkinlik üç kısma ayrılmış ve bu üç kısımdan kazanacaklarınızı sizlere gösteriyorum. Etkinlik bire göre ilk kez en az yüz dolar net depozito yapan her kullanıcı üç gün boyunca parasını borsada tuttuğu takdirde altı dolara kazanabilecek. Etkinlik ikide yine bu da ilk gelen ilk alır mantığına göre dağıtılacak. İlk defa vadeli işlem ticareti yapan herkes on dolar talep edecek. Bu da en az beş yüz dolar işlem hacmine tekabül ediyor. beş yüz dolarlık vadeli işlem hacmi yaptığınız takdirde toplamda on dolar talep edebileceksiniz. En az on bin U S D T işlem hacmini tamamlayın. on beş dolar da buradan talep edin. Burada ödül havuzu yetmiş bin. İlk gelen ilk alır mantığına göre verilecek. Kampanya başlangıç saatinden önce toplam işlem hacmi on bin U S D T'nin altında olan kullanıcılar katılabilir sadece buna. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Aynı zamanda PHEMEX borsasının yeni çıkacak olan tokeninin belirteci olan X P T kazanabiliyorsunuz. Ben bunu daha önceki videomda anlatmıştım. Önceden hacim şartı yüz bindi fakat on bin dolarlık işlem hacmi yetecek. Yani bu katıldığınız etkinlikle birlikte X P T'de claim edebileceksiniz. Bunu da kartlar kısmına bırakırım. Sağ üst köşeden kartlar kısmından nasıl katılınır onu da öğrenebilirsiniz dostlar. Dilerseniz videoya kayıt aşamalarını, hacim aşamaları nasıl yapılır onu göstereyim. Ben zaten size kayıt linkini bıraktım. Şuradan başla deyin ve artık borsaya katılmak için şuradan gördüğünüz üzere Register with Email veya Connect Wallet deyin, hangisini seçmek istiyorsanız. Ben buradan hemen Register with Email dedim. Dostlar buraya e-postanızı ve şifrenizi girerek hesap oluştur diyerek artık hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Dostlarım ben zaten videonun altına hem etkinlik linkini hem kayıt linkini her şeyi bırakacağım. Tüm ayrıntıları videonun altındaki açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. Hesabımıza gördüğünüz üzere giriş yap. yüz dolar yatırım yapın. üç gün tutun. Tabi bu yatırım görevlerini yapmadan önce de hesabınızı doğrulamayı unutmayın. Hesabımı nasıl doğrularım derseniz de şurada hemen zaten bende doğrulandı kısmı yazıyor. Bu size doğrulanmadı yazar. Buna tıkladığınızda sizi artık doğrulama adımlarına direkt yönlendirir borsa. İlk görev şuydu: yüz dolar yatırım yapın ve üç gün tutun. En az yüz dolar yatırmanız gerekiyor. O yüzden sizin yüz bir dolar atmanızı ve borsada tutmanızı tavsiye ederim. Şurada yatır seçeneğine tıklayın varlıklar kısmının altında. Tabii şu da var. Bunları yapmadan önce buradan etkinliğe kayıt olmanız gerekiyor diye bir link bıraktım.
Ben bunu videonun açıklama kısmına bırakacağım ama sizler de tabii ki de buna tıklayın. Bunları yapmadan önce bu etkinlik linkine tıklayın. Yani videoyu bütünüyle izleyin ve açıklama kısmında okuyun dostlar. Eğer o şekilde yaparsanız sizler için daha faydalı olacak. Yatırımınızı buradan ağları doğru şekilde seçerek yapabilirsiniz. Bu adresinizi göndereceğiniz borsanıza yapıştırın. Gördüğünüz üzere ilk görev tamam. Yani altı dolarlık airdrop'tan almaya hak kazandınız. Şimdi ikinci göreve bakalım. İlk defa vadeli işlem hacmi yapın. Vadeli işlem hacmi için bakın şurada vadeli kısmına gelin. Burada U S D M kalıcıyı seçebilirsiniz. Dilerseniz yüz beş yüz altı dolar atın. Burada zaten işlem hacmi yapacaksınız. Burada giden fee'yi de o şekilde karşılayın. İlk defa vadeli işlem hacmi yapın ve minimum beş yüz dolar yapın. Şart bu çünkü zaten sizin yüz dolarınız vardı. on x ile bir kere açıp kapatmanız hayli hayli yetecektir. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda diğer görev de şuydu. on bin dolarlık vadeli işlem hacmiydi. Burada da on beş dolarlık bir ödül vardı dostlar. Burada sizin yüz dolarınızla on x işlem açmanız, bir kere al sat yapmanız, yani toplamda iki bin dolara yakın işlem hacmi yapmanız demek. Bu işlemi beş altı kez yaptığınızda on bin dolarlık işlem hacmini her türlü yapmış olacaksınız dostlar. Artık işlem açmayı, kapatmayı, bunları zaten daha önceki videolarımızda sizlerin öğrenmiş olması gerekiyor. İşleminizi açın, hemen kapatın. Dediğim gibi burada on bin dolarlık işlem hacmi yapan tüm kullanıcılar Solpass'te mintleyebilecek. Solpass videomuz kartlarda olacak. Kartlardan da o videoyu izleyebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha kazançlı etkinliklerden haberdar olmak için de zil bildirimlerini açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.